Ya çömez be, çömez be. Unutma çömez. Bir aceminin hedefinde olmak her zaman daha güvenlidir.
Canım çok yanıyor üstad.
Bu da bir şey mi? Neyse ki acemi bir okçu sadece. Ya acemi bir felsefecinin oklarını yeseydin?
Anlamadım.
Unutma. Kendine seçtiğin felsefe çok önemlidir. Yanlış ve acemi bir hocanın senin duygu ve düşüncelerine vereceği zarar, bu okun vereceği zarardan çok daha büyük ve iyileşmesi çok daha zordur. Biz Anadolu'da buna ne deriz biliyor musun?
Ne dersiniz üstadım?
Kılavuzu kargolanın burnu boktan kurtulmaz.
Yani?
Yanisi kendine kılavuz olarak seçtiklerine dikkat et. Şimdi söyle bakalım. Neler öğrendin bugün?
İki şey. İlki, nerede bir acemi okçu görürsen hedefin tam karşısına geçeceksin.
Güzel. İkincisi?
Kendimize kılavuz olarak seçtiklerimiz çok önemli. Kargaları seçmeyeceğim.
Aferin. Yavaştan öğrenmeye başlıyorsun. Ayağın da çok büyük. Gel şurada ayağını bir yıkayalım çeşmede. Aman dikkat et. Taşa toprağa basma.